Giyim ve tekstil endüstrisi tarih boyunca büyük bir değişim geçirmiş ve sürekli olarak gelişmiştir. Teknolojinin ilerlemesiyle birlikte giyim ve tekstil ürünlerinde de büyük bir dönüşüm yaşanmıştır. Bu dönüşümün en önemli bileşenlerinden biri akıllı giyim ve tekstil teknolojisidir. Akıllı giyim ve tekstil teknolojileri giyim ve tekstil ürünlerine entegre edilen elektronik bileşenler sayesinde kullanıcılara fayda sağlayan giyim ve tekstil ürünlerini tanımlarlar. Bu teknolojiler genellikle giysilerin içine veya dışına yerleştirilen sensörler, mikroçipler, iletişim cihazları ve enerji kaynakları gibi bileşenler içerir. Konfor alanına baktığımız zaman akıllı giyim kullanıcının vücut sıcaklığına, aktivite seviyesine ve çevresel koşullara uyum sağlayabilen giyim ürünleri sunar. Örneğin bir sporcu için tasarlanmış akıllı bir tişört terleme düzeyini ölçebilir ve vücut sıcaklığını düzenlemek için havalandırma deliklerini açabilir. Akıllı giyim ürünleri kullanıcının sağlık verilerini izleyebilir ve bu verileri bir mobil uygulama veya bulut hizmeti aracılığıyla kullanıcıya sunabilirler. Bu kalp atışı hızı, aktivite düzeyi, uyku kalitesi gibi önemli sağlık göstergelerini izlemek için kullanışlıdır. Akıllı tekstil teknolojileri kişisel güvenliği arttırmak için kullanılır. Örneğin bir akıllı ceket bisiklet sürerken otomatik olarak sinyal vererek sürücülere varlığınızı bildirebilir. Akıllı giyim ve tekstil ürünleri kullanıcıların diğer cihazlarla iletişim kurmasına da olanak tanır. Bu telefon çağrılarını yansıtmaktan, müzik çalmaktan veya sosyal medya güncellemelerini kontrol etmeye kadar bir dizi farklı kullanımı içerebilir. Akıllı giyim tasarımında sınırların olmaması tasarımcıların estetik ve eğlenceyi ön plana çıkarmasına olanak tanır. Örneğin ışıklı kıyafetler, dans gösterileri veya konserlerde görsel etkiler yaratmak için kullanılır. Akıllı giyim ve tekstil teknolojileri birçok farklı kullanım alanında potansiyel olarak değerli olabilir. Spor ve fitness, akıllı spor giyimleri sporcuların antrenmanlarını izlemelerine ve geliştirmelerine yardımcı olabilir. Bu giyimler kalp atış hızını, adım sayısını, aktivite süresini ve daha fazlasını izleyebilir. Akıllı tekstil ürünleri hastaların sağlık durumlarını izlemelerine yardımcı olabilir. Örneğin kalp ritmi sorunları olan bir hasta akıllı bir tişört veya göğüs bandı kullanarak kalp atış hızını sürekli olarak izleyebilir. Akıllı giyim modaya yeni bir boyut ekler. Değişken renkler, ışıklar veya hareketli desenler gibi özellikler kullanıcının giyimini özelleştirilmesine olanak tanır. Askeri personel veya güvenlik görevlileri için tasarlanmış akıllı giyimler tehlikeli koşullarda kullanıcılarını koruyabilir ve iletişimlerini kolaylaştırabilir. Akıllı tekstil teknolojileri endüstriyel alanlarda çalışanlarının güvenliğini artırabilir. Örneğin yanıcı maddelerde çalışan bir işçi akıllı bir elbise giyerek alevleri tespit edebilir ve yangına karşı uyarı alabilir.
Akıllı giyim ve tekstil teknolojileri gelecekte büyük bir potansiyele sahiptir. Bu teknolojilerin gelecekteki gelişimleri şunları içerebilir: Daha ileri sağlık izleme, daha uzun pil ömrü, daha ileri bağlantı, sürdürülebilirlik, daha geniş kullanım alanları gibi gibi. Sonuç olarak akıllı giyim ve tekstil teknolojileri giyim ve tekstil endüstrisini dönüştürmeye devam ediyor. Bu teknolojiler kullanıcılara konfor, sağlık izleme, güvenlik ve iletişim gibi bir dizi avantaj sunuyor. Gelecekteki gelişimlerle birlikte akıllı giyim ve tekstil teknolojilerinin kullanım alanları daha da genişleyebilir. Bu nedenle bu teknolojilerin geliştirilmesi ve benimsenmesi hem tüketiciler hem de endüstri için büyük faydalar sağlayabilir. Geleceğin modası akıllı giyim ve tekstil teknolojileriyle şekillenecek gibi görüyor. Bu teknolojilere yatırım yapmak moda dünyasında öne çıkmak isteyenler için kritik rol oynayabilir. Geleceğin modası akıllı giyim ve tekstil teknolojilerinin sunduğu olanaklarla belirleniyor. Ve bu teknolojiler sadece giyim ve tekstil sektörünü değil, aynı zamanda sağlık, spor, güvenlik ve daha pek çok sektörü de etkilemektedir.